Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin, sağ olun. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Haftanız kutlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Haftanız kutlu olsun teyze. Kolay gelsin. Hocam nasılsınız? Teyze geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar kolay gelsin. Haftanız kutlu olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağlık Müdürümüz.
Gurur, gurur, gurur kaynağımızsınız.
Sağ olun. Bugün hemşirelerimize ziyarete geldik. Hemşireler haftası. Gelmişken size bir selam vereyim dedim.
Allah razı olsun. Biz de muayeneye geldik.
Geçmiş olsun. Arkadaşlar haftanız kutlu olsun.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.
Allah seni Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Geçmiş olsun.
Seni seviyorum.
Baş tacısınız.
Çok çok bir başkasın. Allah ömrünü uzun etsin.
Sağ olun. Geçmiş olsun abi benim.
Seni durdukça durdursun Allah.
Geçmiş olsun.
Sizlerin çok sağ olun.
Var mı bir isteğiniz?
Al canın sağlığı.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarım adına, meslektaşlarım adına.
Bütün hemşehrilerimize, sağlık çalışanlarımıza emeğiniz çok, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun, sizler de çok sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin tekrar. Geçmiş olsun hepinize. Geçmiş olsun.